Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Karta. Yanımda Gamze Karta ile beraber Kartagiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yorumlarda çok yoğun bir istek üzerine sizlerle beraber Toca Life World oynayacağız. Hiç oynayacağım ve oynamak isteyeceğim tarzda bir oyun değil aslında çünkü ben bir erkeğim.
Evet ama ben birazcık merak ediyorum.
Evet. Bu yüzden erkek takipçilerimizden şöyle bir ricada bulunacağım. Özellikle erkek izleyenlerimize söylüyorum. Bu sözüm sana. Hangi tarz oyunlar oynamamı istiyorsan bunu yorumlarda belirt. Çünkü sıradaki video o tarz video olacak. Hep siz kızlara özel oyunlar oynayamayız.
Kız. Evet, hep kızlara özel oynuyoruz.
Evet, o zaman daha fazla uzatmıyoruz. Hızlıca videomuz başlasın arkadaşlar.
Hızlıca videomuz başlasın.
Hatta daha güzel bir şey yapacağım şimdi.
Amcanın karısı kızı izlerse bunu rezil olacak amca. Ya osurdum ya.
Ne? Ciddi misin? Görmedim.
Ya kaldır beni tuvaletten.
Hayır, biraz daha yapsın.
Tavuk yandı yandı, tavuk yandı. Her yere dağıt. Diş fırçalarını al. Yere at.
Oha, bir şey buldum. Elmas buldum.
Zenginiz! Zenginiz. Bomba patlayacak.
Hazır olun. Patlayacak galiba.
Korkuyorum.
İlk kez giriyoruz bu arada. Yani kötü oynayabiliriz.
Kötü oynarsak kusura bakmazsınız artık.
Hadi bakalım. Amaç ne? Oyundaki amaç ne? Şu an onu bile bilmiyorum.
Ben biraz izledim ama bir şey anlamadım.
Ne oluyor?
İzledim ama bir şey anlamadım.
O yüzden oynayarak anlayacağımı düşünüyorum.
Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor.
Ne oluyor? Oha çok tatlı. Şu an yaşayacağımız ev kuruluyor.
Şehir oluyor.
Şehir kuruluyor arkadaşlar.
Oha, kedili medili güzel bir şehir var.
Ya çok tatlı.
Ne oldu şimdi? Deprem oluyor.
Deprem! Deprem!
Ne oldu?
Yeniden bir yerler kuruluyor. Bak o bizim evimiz mi yoksa? Senle bizim yaşayacağımız ev.
Ana, çok güzel bir ev.
Öykü de olsaydı Öykü de orada yaşardı.
İnşallah bizimdir.
Eve girdik.
Aa, bu kesin Kore'de falan ha, çünkü Koreceydi hep yazılar.
Çok güzel. Evi merak ediyorum.
Evet, başlıyor bu arada. Ana.
Bu ben miyim? Mavi saçlı ben miyim?
Hangisi benim?
Ya o burada da PlayStation oynuyorsun. Ya bu çocuk her yerde PlayStation oynuyor ya.
Güzel. Ana, tuttum, hareket ettiriyorum bak.
Aa bak mavi benim.
Hadi oyun oynayalım o zaman.
Hadi. Hadi PlayStation oynayalım.
Aa, kanal değiştiriyorum bak.
Oha kanalı biz değiştiriyoruz şu anda. Araba yarışı oynuyoruz, farkında mısın?
Tamam.
Hadi bakalım kim yenecek? Bence ben kazanırım.
Bir dakika. Ana, bak ne yaptım. Elinden konsolu aldım şu an.
Niye benim elimden konsol alıyorsun?
Senin de elinden aldım, kendi elinden de aldım ama. Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Dolap var, buzdolabı.
Hadi yemek yiyelim.
Ana.
Yemek yiyelim mi? Tavuk yap bize aynen. Tavuk pişir.
Pişiriyorum şu an arkadaşlar.
Ocağı açtın.
Oha, ocağı açtım. Direkt öğrendim oyunu bu arada. Şu an yemek yapıyorum bize. Bu benim, öbürü sensin değil mi?
Yemek yapıyorum. Mum yanıyor.
Aa, pişiyor. Dolabı geri kapatalım, elektrik boşa gitmesin arkadaşlar.
Hadi romantik bir yemek yiyelim mi? Dolabı kapat. Evet süt vardı dolapta.
Kapattım.
Öykü olsa süt içerdi ya.
Evet, seni de tuvalete götüreceğim.
Hayır. Ya ben herkesin önünde tuvaletimi mi yapacağım?
Evet, tuvaletini yap. Evet yap, ne olacak? Olmuyor mu arkadaşlar?
Yapmak istemiyorum tuvaletimi.
Tavuk yanmaz inşallah.
Herkesin önünde tuvaletimi yapmak istemiyorum.
Oturdu. Aa, bir dakika ya. Tuvaletin kapağı gitti.
Tavuk yandı yandı, tavuk yandı.
Tavuk hazır bence.
Allah'ım kapatır mısınız gözlerinizi?
Tavuğu...
Kapat gözünü, bana bakma, tuvaletimi yapıyorum.
Bir dakika, bir saniye. Tavuk tamam.
Kapatın gözünüzü.
Şimdi şuradan bir tabak alacağım bize.
Beni tuvaletten alır mısın? Bitti çişim.
Bir saniye <laughs> alacağım. Çok güzel.
Çişim bitti. Ya osurdum ya.
Ne? Ciddi misin? Görmedim.
Ya kaldır beni tuvaletten.
Hayır, biraz daha yapsın.
<laughs> Ben işemek istiyorum.
Şimdi otur.
Şu an tüm takipçilerim beni tuvalette görüyor.
Ye. Nasıl yiyecek? Nasıl yedireceğiz? Nasıl yedireceğiz? Aa, burada bir şey var.
Kendi yemek yiyor.
Sen de gel, tamam gel. Hadi yemek yiyelim beraber karşılıklı romantik bir şekilde.
Mavi saçlı benim.
Evet, mavi saçlı Gamze, bu da benim.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiç bana benzemiyor ama.
Bir şey söyleyeceğim.
O da sana benzemiyor.
Yukarıda ben uyuyacağım.
Sen şaka yapıyorsun.
Yukarıda ben uyuyacağım. Orada ben uyuyacağım.
Arkadaşlar yatak odamız yukarıda. Şöyle biraz evi gezelim mi?
Hayır, yatak odamız değil. Orada ben uyuyacağım.
Bir saniye.
Ne?
Balkonumuz var.
Balkona, manzaraya domates var. Balkonda domates var arkadaşlar.
Hemen suluyorum. Hemen suluyorum her şeyi.
Ben domates çok severim. Mangal var orada, ızgara var. Mangal bile yaparız.
Evet. Mangal bile yapabiliyoruz bu arada bak.
Valizime bakar mısın? Valizim bile hazır ve bir YouTuber oldum ne kadar.
Bir şey deneyeceğim, olacak mı bakalım.
Ne yaptın?
Oldu.
Ne?
Kediyi attım aşağıya. Bir şey deneyeceğim.
Kartondan kediydi. İnsanları da mı aşağı atabiliyorsun?
Olmuyor.
Kediyi attın.
Ama kediyi atabildim.
Artık kedimiz olmayacak mı?
Galiba gitti kedimiz.
Suluğu atmaya çalışsana.
Yemek niye yemiyor peki? Yemek ya abi. Kafana değil. Yedirdim vallahi.
Yedi. Benim uykum geldi.
Ya sıcak makarnayı ye ye. Tamam hadi tamam gel.
Beni yatağa götür.
Bir saniye. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey deneyeceğim.
Manzaraya bakar mısın? Evimiz ne kadar güzel. Bu arada YouTuber olduğum belli değil mi? Evimde kamera var.
Ana resmini çektim.
Ya, beni de çek, beni de, beni de, beni de, beni de.
Bak. Yok ya, sen kendimi çektim yanlışlıkla herhalde.
Beni de çek.
Sen de çek bakayım bir.
Hı. Ya fotoğrafıma bak.
Aa. Çok güzel. Bu resimleri şöyle hatıra olarak şuralara koyabilirim.
Hatıra asalım bir yere. Bu arada oyunu çok sevdim. Bu ne? Ben her gün oynarım bunu artık.
Evet, her şeyi yapabiliyorum. Şimdi bu ne? Geri mi geliyor böyle? Kaydettim. Şu an kaydettim.
Kaydediyoruz şu an. Ama bu kadar şey yaptık. Kaydetsin tabii ki de.
Kendi dünyamız burası bizim.
Burası bizim dünyamız. Bak uçak uçuyor. Gördün mü? Milk yazıyor.
Market.
Uçakta süt yazıyor. Süt yazıyor. Süt, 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 süt.
Uçakta süt mü yazıyordu?
Evet. Hayat süt.
Ana market.
Bebe insan. Markete geldik. Ne alalım?
Aa, her şeye dokunabiliyorum.
Ne alalım? Şu mavi arabayı alsana.
Bak, her şeye dokunabiliyorum.
Bir dakika, siz olsanız ne alırdınız? Hemen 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 yorumlara yazın. Ben YouTuber'ım ya, bana şu pembe kamerayı alır mısın?
Ana.
Lütfen. Ne olur.
Bak bak bak. Oyun oynuyorum.
Beni duymuyor.
Hangisi canım?
Pembe kamera ne olur.
Bir saniye. Şunu mu istiyorsun?
Ne olur. Evet.
Almak istiyoruz bunu. Alayım bunu.
Alacak mı?
Evet, almak istiyorum.
Benim olsun o.
Versene.
Gerçek hayatta da pembe kamera istiyorum.
Alamıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yana doğru kayacağım.
Gerçek hayatta al o zaman.
Neler var diye bakacağım. Ana kedi. Bir şey deneyeceğim yine.
Evimize kedi alalım.
Olmadı. Kediyi aşağı atamıyoruz. Köpeğimiz var.
Papağan mı alsak?
Kaka yaptırıyorum şu an köpeğe bak.
Evimize kedi alabiliyoruz, köpek alabiliyoruz. Kedi maması falan var orada.
Sen de buraya geç. Papağan var.
Akvaryum var, balık alabiliyoruz.
Papağanı çöpe atabiliyor muyum?
Köpeğimiz varsa kemik alabiliyoruz.
Çok güzel.
Papağanı çöpe attı ya. Ya hayvanları niye çöpe atıyorsun?
Ay çok güzel.
Hayvanları çöpe atma.
<laughs> Çok iyi. Tamam, başka ne var diye bakacağım.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ana balık.
Balık var. Bak akvaryuma balık.
Balığı. Çiğ balık yedi.
<gasps> Ya sana inanamıyorum ya.
Sen de ye.
Bana yedirme. Bozuşuruz.
Ay, çiğ balık yedi. Sen ye. O da mutlu oldu yedi diye tavuğu.
Markette görünmüyoruz şu an değil mi? Marketteki bak pet shop yazıyor.
Sen de ye. Bu ne abi?
Burası market değil, pet shop'muş ya. Ya pet shop ya.
Ana pet shop'muş. Bir saniye o zaman. Pet shop'sa bir şey deneyeceğim. Niye? Ödemeden geçemiyoruz bak, gördün mü? O zaman şöyle yapalım. Ye lan fareyi.
İçeride elemanlara yedirdiklerimizi biz mi ödeyeceğiz?
Evet, öyle olması gerekiyor.
Bana ne?
Aa, kafasında kasmış bu.
Adamın kaskını niye çıkarıyorsun, sana ne?
Arkada yılan var.
Eve yılan mı alsak?
Bak ne yaptım.
Eve yılan mı?
Yılanı sincapın üstüne koydum arkadaşlar.
Eve yılan alalım.
Kertenkeleyi de adamın üstüne koyacağım.
Alışkınız ne de olsa biz yılanlara eski dostlarımızdan arkadaşlar.
Bu arada benim kanalımı hala takip etmiyorsanız lütfen abone olur musunuz? Gamze Karta kanalına.
Bu arada evet arkadaşlar, bu videoyu izleyip de Gamze Karta kanalını takip etmeyen varsa gerçekten.
Rica ediyorum. Evet, oyun kanalımızı takip edip asıl kanalımızı takip etmeyenlere küserim. Orada 1.4 milyon abonemiz var arkadaşlar. Oraya da hepinizi davet ediyoruz. Çok eğlenceli videolar çekiyoruz. Hatta bugün tek renk market alışverişi yaptık ve rengim ne renkte sizce? Tahmin edip yorumlara yazın bakayım. Kıyafetimden, makyajımdan, ojelerimden anlayacak mısınız?
Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi mesela bir şeyler alıp çıkmak istiyorum. Alamıyorum herhalde değil mi? Ortalığın anasını alıp gidelim hadi.
Hadi her yeri dağıtalım. Her yeri dağıt. Diş fırçalarını al. Yere at. Her şeyi yere at.
Alın lan!
Ketçapları dolaba sür.
Gir lan çöpe.
Meyveleri yere at. Ortalığı birbirine katalım. Polis gelsin.
Bu oyundaki amacımız arkadaşlar, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Şunu da şunun üstüne koyayım da.
Biz şu an tamamen eğleniyoruz. Her yeri dağıtıyoruz.
Bir saniye.
Yaramaz çocuklar gibi oyunlar oynuyoruz.
Örümceği de aldırmıyor.
En sevdiğiniz oyunları da yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin sevdiğiniz oyunları oynayalım.
Ana! Buraya geldik, bir şey oldu.
Bak ben geldim.
Bir dakika abi, kendi karakterinizi yaratın diyor.
Hadi. Evet.
Yaratayım.
Beni mavi yapma bu kez. Pembe saç istiyorum.
Nasıl olacak?
Mavi kız oldun ama sen erkeksin.
Bebeğim ama.
Tamam. Ben de ne olayım? Ben mavi kız olmak istemiyordum.
Bu da annen olsun.
Öyküyü de yapalım mı?
Aha, Öykü.
Aha bu öykü olsun.
Tamam, bitti mi?
Babamı da şu canavar yapsaydık.
Bir şey söyleyeceğim.
Yine mavi saçlı yaptı beni ya.
Öykü neredesin bebeğim? Bu mu Öykü?
Bu mu Öykü? Bu Öykü değildi. Şu arkadaki çirkin olan Öykü. Öykü de çirkin yaptı. Babamı da yapsaydın oyunda.
Şimdi biz buraya geldik. Ama başka yerler de var. Ben başka yerlere de bakmak istiyorum çünkü çok fazla alan var.
Bence de her yere bakalım.
Tüm şehre girebiliyoruz anladığım kadarıyla.
Alan o kadar büyük ki bakar mısınız? Şehir bizim şu anda.
Mesela bu ne?
Biz burada yaşıyoruz. Bu ne? Çok tatlı bir yere gidiyoruz.
Ne çıkacak acaba?
Sen hazır mısınız? Kapatın gözü.
Ana!
Kıyafet. Alışveriş merkezi. Gözlük. Gözlük alalım. Kıyafet alalım. Şapka alalım.
Bunlar biziz bak. Bunlar galiba biziz. Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlarımız.
Şu an kendi karakterimizi yaratacağız galiba.
Onlar bizim arkadaşlarımız.
Yaratmamışız. Evet.
Oyundaki arkadaşlarımızmış.
Tamam, ben kendimi yapacağım.
Sen beni yap ya.
Bir dakika. Seni mi yapayım?
Beni yap ya.
Tamam, seni yapacağım, tamam.
Kız yapalım. Kız karakter olsun.
Kız nerede? Kızı görmüyorum.
Kız karakter bulalım. En aşağı in.
Kız karakter yok gibi. Bebek yapalım mı kendimizi?
Bence var. Tamam bebek yapalım.
Tamam, bebek yapalım.
Öykü yapalım mı? Kıvırcık saçlı, kısa saçlı yapalım.
Öykü mü?
Öykü olsun.
Nasıl olacak o?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Kıvırcık saçlı.
Öykü türünün tek örneği. Nasıl yapacaksın onu?
Bence de Öykü gibi bebek yok. Dünyada tek benim kızım.
Bakıyorum ben şu an Öykü'ye nasıl benzetebiliriz diye.
Öyküye en benzeri yapalım.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Şu an Öykü'ye nasıl benzetebiliriz veya hangi karakterleri seçsek daha çok Öykü'ye benziyor. Evet.
Bak kıvırcık saçlı Öykü gibi.
Hangisi? Sen nerede?
Şu sanki. Ama çok değil.
O kıvırcık değil ki.
Hangisi kıvırcık saçlı bebek neden yapmamışlar?
Sanki Öykü'yle hani sen şey yapıyorsun ya, kafasına böyle şemsiye yapıyorsun.
Evet.
Öyle bir şey gördüm demin ama emin olamadım. Bir saniye bakıyorum hala.
Kel mi yapsak Öykü'yü?
Kel bebek.
Öykünün saçlarını biz kel yapmıştık, hatırlıyor musun?
Yok ya, kıyamam. Öykü bu videoyu kesin izleyecek bu arada. O yüzden kötü şeyler söyleme kızıma.
Öykü oyun videolarımızı çok izliyor biliyor musunuz? Çok seviyor.
Evet, bence Öykü bu olsun.
Öykü şu an bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Her şeyden çok seviyorum. İyi ki var.
Göz bu var. Ağzı bu yapalım ağzını.
Çok tatlı.
Öykü'ye kıyafet, elbise giyiyor.
Üstüne kıyafet seçiyoruz şu anda arkadaşlar. Çilek yaptım.
Çilek, çilek. Öykü çilek olsun.
Kafaya şapka.
Çilek şapka varsa çilek şapka.
Pizza şapkası var.
Pizza şapkası çirkin.
Daha güzel şapkalar da vardır ya. Bunu çok beğenmedim. Şöyle bakıyorum. Bu nasıl? Yok ya.
Bak o daha güzel. Boynuzlu.
Şu mu?
Evet. Ama daha güzel şeyler de bakabiliriz.
Olabilir. Yine de bakalım aynen bence de. Şu nasıl?
Bak Öykü bunu daha çok severdi.
Bu da var.
Öykü şu an izliyorsan hangisini daha çok sevdin?
Dondurma var.
Yorum. Dondurma alalım Öykü.
Kesin Öykü dondurma isterdi bu arada.
Öykü dondurmacı bu arada. Çok seviyor dondurmayı.
Ana böyle bir şey de gözlükle takacağım.
Gözlük takmayabilirsin.
Bence karakterimiz böyle çok tatlı oldu.
Bence güzel. Şu an çok tatlı bir bebek yaptık.
Tamam. Karakterimiz bu yaptık.
Öykü bu sensin.
Şimdi geri geliyorum.
Karakterimizin adı Öykü.
Karakterimizin adı Öykü, bir de karakterimiz kızımız arkadaşlar şu anda.
Evet. Kendi kızımızı karakterimiz yaptık.
Hadi gel bakalım.
Ona göre ama çok hassas davranman gerek.
Ay gözünü çıkarttık yanlışlıkla.
Şu an Öykü'yü oynuyorsun.
Evet. Tamam, Öyküyle oynamaya başlayabilirim. Şimdi geri gidelim.
Düşmesin. Başına bir şey gelmesin.
Merhaba merhaba. Biz kıyafet almaya geldik de şöyle biraz kıyafet bakacağız.
Evet, biz bebek kıyafeti almaya geldik.
Bırak lan çocuğumu. Sen ne ayaksın? Git hele.
Bizim kızımızdan uzak dur.
Şimdi şu kıyafeti bir deneyebiliyor muyuz?
Öykücüm dene bakalım.
Deneyemiyoruz galiba.
Kabinde falan belki deneyebilir.
Aa öyle mi? Bunları almış oluyorum ha ben şu an. Bak gidiyor.
Alıyor ben.
Aa yok arkaya.
Aa, katladık oraya.
Aa katlıyor.
Direkt ödeyeceğiz mi? Alalım hepsini. Kızımızı alıyoruz sonuçta.
Tamam şunu da alacağım.
Yani kızımı alıyorum, anladınız mı yani? Onun canı sağ olsun.
Şunu alacağım. Biraz bakmak istiyorum neler var neler yok.
Kızıma güzel şeyler al.
Şurada bir elbise gördüm, onu alacağım.
Ya çok yakışır o Öykü'ye.
Bunları almak istiyorum. Nasıl alacağım?
Pembe bir şey var şurada. En arkadaki pembe kalpli elbiseyi Öykü'ye al.
Ona giydirebiliyorum ama ben kızıma giydiremiyorum.
Neden? Çünkü bebek kıyafeti değil diye mi?
Olmuyor. Ne alakası var? Ödeyeceğim, almak istiyorum. Sana ne istersen. Bebek kıyafeti istersen başka bir şey olsun. Bak ona giydirebiliyorum. Buna istediğimi giydirebiliyorum ama bak şimdi.
Çok tatlı. Bunlar bence denememiz için manken falan mı?
Gördün mü? Ana!
Dikiyor!
Burada da dikiyor kıyafetleri.
Kıyafetleri burada dikiyorlarmış arkadaşlar. Dikip direkt satıyorlar.
Amca ne yapıyorsun amca? Gel hele sen şöyle bakayım.
Amca sen ne yapıyorsun orada?
Otur anlat hele bakayım. Nasıl yapıyorsun?
Bize özel şeyler dikiyor. Ben şey istiyorum, şöyle bir tane crop.
Giy bakayım şunu.
Çok tatlı oldu.
Ya amcama bak nasıl oldu. Şimdi amcama ben ne yapacağım biliyor musunuz?
Bir de beyaz saçlı, ne kadar yakışıklı ya.
Arkadaşlar bir saniye.
Mehmet de yaşlanınca beyaz saçlı olur bence.
Giy bakayım şunu amca. Ne kadar yakıştı bakın.
Amcaya niye elbise giydirdin?
Güzel oldu ya. Hatta daha güzel bir şey yapacağım şimdi.
Amcanın karısı kızı izlerse bunu rezil olacak amca.
Bak bak.
Ya Mehmet ya.
Kafaya da kurdale taktık arkadaşlar.
Mehmet çok yaramaz değil mi?
Bir saniye, bir de gözlük.
Sen çok yaramaz bir çocuksun.
Yo gayet güzel oldu amca. Şimdi amca geç çalışmaya devam et. Hadi bakayım. Bu şekilde.
Amca. Şu an buraya gelen müşteriler amcayla dalga geçecek ya.
Aa makas var. Şu makas alabiliyoruz mu? Çık çık çık.
Kırt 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 saçlarını kessene şunun. Şunun saçını kes.
Kesemiyorum ki. Kestirmiyor. Arkadaşlar oyun içerisinde daha fazla neler yapabiliriz? Bunu yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Çünkü çok güzel. Çok keyif alıyorum şu anda.
Bence gayet şu an her şeyi yapıyoruz ya.
Başka bir yerlere de bakalım. Öyküyü orada unuttum.
Hadi nereye gidelim? Öykü bence bize gelecek.
Gelecek mi? Tamam.
Bence biz nereye gidersek biz öyküyüz. Şu an oyunda biz öyküyüz.
Bir saniye bakacağım. Burada bir dünya daha var bu arada.
Şaka yapıyorsun.
Burası bizim evimiz miydi?
Sanki evet.
Bakayım hemen.
Hayır, bizim evimiz rezidanstaydı. Ve üst katta manzaralıydı, balkonumuz vardı.
Öyle miydi?
Hatırla istersen canım.
Ana selam, bura fırın.
Fırın ekmek alsana, karnım acıktı. Turta, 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 çilekli turta severim.
Bütün ekmekleri buna yedireceğim. Bir saniye.
Çilekli turta severim. Siz sever misiniz? Yorumlara yazın. Çilekli turta al.
Yemiyor. Bir tane yedirebiliyorum. Çok üzücü.
Turta al! Ya her şeyi ona yedir. Turtayı da ona yedirdin. Turtayı bana al dedim. Kirpik var.
Öküz gibi yedi.
Kirpik var. Kirpik var. Hangi elimde? Dilek tut.
Tuttum.
Hangi parmağımda?
Oley!
Dileğin neydi?
Söyleyemem onu. O zaman kabul olmaz.
Beni mi dilediğin? Ben ve Öykü'yle ilgili mi?
Kuşu da yer mi acaba? Yemedi. Burada baykuşun ne işi var ya? Dolapta ne var bakalım hemen.
Süt var.
Süt alsana ya.
Bu kadar yemeğin üzerine bir iç bakayım şunu da.
İç bakalım süt. Afiyet olsun canım. Kafana niye koyuyorsun sütü?
Abi iç diyorum, kafasına koyuyor.
Şapkasında da erkek ama papatya var. Ne alaka?
Evet, olmuyor. İçiremiyoruz. Peki şöyle bir şey yapsam ne olacak? Bir dakika dur. Atmaya çalışacağım. Hayır abi, bir şeyleri bir yere koyup durma.
Düşürüp kıralım.
Olmuyor işte. Bir şeyleri atıp kıramıyorum.
Bize yaramazlık yaptırmıyorlar.
Evet. Aa, burada bir şey buldum.
Ama biz para da ödemedik. Bildiğin her şey, hayatı bedava yaşıyoruz şu anda.
Oluyor. Bir saniye. Gel bakayım buraya.
Para falan kazansak mesela, öyle olsa oyun daha eğlenceli olur. Sonra para harcasak.
Şurası dışarısı bu arada. Bu ne?
Para kazandıkça karakterimize kıyafetler alsak.
Aa, ışığı kapatıp açabiliyorum.
Güneş o.
Güneş gitti.
Akşam oldu. Akşam oldu. Geri güneş doğdu. Günler geçiyor.
Basınca gün değişiyor.
Oyunda günler geçiyor.
Aynen, gel bakayım sen şöyle. Çok tatlı köpek.
Büyüyeceğiz. Günler geçtikçe karakterimiz büyür mü? Günler geçince karakterimiz büyür mü arkadaşlar?
Ben bilmiyorum. Bunu yorumlara yazsınlar. Bir saniye, şurada bir şey var.
Evet.
İç lan şunu da. Oğlum dünyayı yedin sen ya. Gel hele şöyle dışarı.
Çok şey yiyor ya.
Şöyle otur bakayım. Biraz bir muhabbet yapalım bir saniye. Bu sensin, bu benim, tamam mı?
Tamam.
Selam canım, beraber bir şeyler içelim mi?
Evet, içebiliriz.
Ne içebiliriz, menüye bakalım. Garson çağırabilir misin?
Garson bakar mısın?
Hemen geliyorum.
Merhaba. Ben bir cookie latte alabilir miyim?
Ben de bir Churchill istiyorum. Hemen getiriyorum, bir saniye.
Yanına waffle. Waffle istiyorum. Bol meyveli waffle.
Bir saniye, bunu kaldıralım buradan. Tamam.
Ve cookie latte.
Cookie latte.
Evet, ben çok seviyorum cookie latte'yi.
Bir de ne?
Ve waffle, bol meyveli.
Tamam, hemen geliyor efendim, bir saniye. Cookie latte ve waffle'ınız.
Kahve yapıyor şu an, inanamıyorum. Kahve boşa dökülüyor.
Bakayım.
Kapatman lazım. Kahve boşa gitti.
Ay özür dilerim. Bir şey olmaz ya. Kahve benim kahvem. Bir tane de neydi? Churchill mıydı söylemiştim. Yok ben tamam. Bundan içeceğim.
Olur, hadi gel.
Efendim siparişleriniz geldi.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ya cookie latte'm çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Mehmetciğim ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Anlat bakalım.
Bir de sandviç söyleyeceğim ben ya. Bir saniye. Garson bakar mısın?
Olur.
Hemen geliyorum.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Garson, waffle'ım nerede kaldı?
Waffle mı? Hemen getiriyorum. Bir saniye. Ana waffle yok.
Aha, oradaki şeyi waffle sayabiliriz. Şu kurabiyeyi getir.
Neyi? Şu mu? Olmaz, ben sana waffle yapacağım.
Altta var bak.
Bir saniye. Yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum.
Waffle nasıl yapacaksın?
Waffle yapmayı deneyeceğim. Kek yapıyorum sana. Hop. Tabağa koysaydık keşke. Bir saniye, böyle elde kek mi gider?
Evet, ne kadar ayıp ya. Müşteriyi elde.
Buyurun. Hemen geliyor.
Garson ne kadar iyi bir garson oldu bu arada.
Buyurun. Kekiniz. Bir saniye, tabakta vermem lazım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Waffle'a benzememiş ama olsun.
Hayır oraya değil. Lan oğlum arkaya koyuyor. Lan beni bırak.
Hesabı ödemeden çıkacağım waffle getirmediğin için. Yanlış kek getirdiğin için hesabı ödemeyeceğim.
Ana. Öyle bir şey yapabiliyoruz mu?
Memoş'cum ya, garsonu gönder de sohbet edelim biraz. Kafeye geldik, garsonla ilgileniyorsun sürekli.
Bir saniye.
Her dakika bir şey sipariş veriyorsun garsondan.
Şu sandalyelerden birini alamıyorum. Ben de sizinle oturmak istiyorum.
Hayır ya, Mehmet'le özel bir şey konuşuyoruz.
Hayır gitmiyorum.
Ya gider misin?
Gitmeyeceğim.
Ya YouTube'da ne video çekeceğimizi konuşacağız.
Sen git.
Git şuradan.
Biz oturalım değil mi? Evet kanka, biz oturalım. Onu gönderdiğin iyi oldu. Diğer yerlere de bir bakalım o zaman. Çok güzeldi bu arada.
Garsonla bir oldum. Beni gönderdin.
Evet. Şöyle bir şehrimize bakalım. Oo, akşam.
Dünyamıza bakın. Dünyamız çok... Bak döndüğünde akşam oluyor. Dön, dünyanın diğer tarafı karanlık. Bazı yerleri karanlık, gördün mü?
Dünya böyle yuvarlak ya şimdi, böyle döndükçe.
Evet.
Bu ne?
Gerçek. Ay çok güzel bir yer. Buraya gidelim.
Gidemiyoruz arkadaşlar buraya. Buraya neden gidemiyoruz?
Gittik.
Gittik vallahi.
Gittik. Bu arada dünyada çok güzel yerler var. Aa bu ne? Arkadaş falan bir şeyler yazıyor.
Bir şey oluyor ama anlamadım bakalım. Bu ne?
Bu ne?
Kendi karakterimizi yaptığımız yer burası.
Kendimize arkadaş mı yaratıyoruz? Kendimize arkadaş yapıyoruz bence.
Galiba. Bir saniye. Aa, kapı açılıyor. Burada bir şey, sandalye var. Ana gel lan buraya. Otur lan buraya. Hadi git dışarıda kal sen.
Yazık değil mi? Niye gönderdin?
<laughs> Köpek yatıyor.
Burada ne yapıyoruz?
Uyan. Ne haber köpüş? Seni atabileceğim bir çöp var mı?
Köpeğe de eziyet edecek. <gasps> Atma onu çöpe.
Atamıyorum ki. Bu ne abi? Kahve makinesine atmışım köpeği.
Her şeyi kahve makinesine atıyor. Bak bizi bu oyundan kovacaklar. Arkadaşlar bizi bu oyundan kovacaklar net.
Abi her şeyi atabiliyorum çok. Oha bir şey buldum. Elmas buldum.
Zenginiz! Zenginiz! Zenginiz artık.
Karakterimizi getirelim hemen buraya.
Oyunda zenginiz. Karakterler gelin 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 gelin. Nerede mavi saçlı?
Ana bu bendim, bu bendim.
Bana tak elması. Elması hayır, bana taksaydın.
Hay bir saniye.
Hemen cebine koy şu elması.
Kanka elması al.
Elması al. Elinde bak, elinde kalsın, sakın bırakayım deme.
Geri çık. Tamam. Elmas bende kaldı. Arkadaşlar çöpe atabileceğim başka bir şey kalmadı herhalde.
Her şeyi çöpe atmak üzerine mi kurulusun sen?
Ya bu müzik bundan geliyor, bundan. Sus artık lan. Sus lan. Kapat. Ay kafa ütüledi.
Müziği atsaydın ya çöpe.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Burada da fazla bir şey yok ya. Bence diğer yerlere de bir göz atalım mı?
Bence de.
Hadi.
Bakalım başka neresi var. Bu oyunda neler yapmamızı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Daha doğrusu bir dakika.
Aynen.
Kaç bin like bu oyunun serisini çekeriz?
20.000 like gelirse oyuna devam ederim. Ama 50.000 like gelirse RP yaparız.
Tamam.
İstiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ben kabulüm bu like'a.
Şuraya gidelim. Buraya hiç gitmedik.
Burası ne acaba?
Wow, burası ne böyle?
Bura ne? Ücretsiz hediye veriyorlarmış.
Bir köpek mi, kedi mi bu? Ne bu, çok tatlı.
Bu çok tatlı. Yiyeceğim onu, yiyeceğim onu, yiyeceğim. Ya yapma şunu, yapma yapma.
<laughs>
Deli misin sen? Şu dolabı açsana, ne var?
Aa burası ne böyle? Aa bu ne, çok tatlı.
Ya her şeyi çöpe atma. Ya o muzu eve götürelim.
Lamba.
Muzu eve götürelim. Ya muzdan lamba eve, ananastan lambayı eve götürelim bari.
Tamam, ananastan eve götüreceğim söz.
Ya bak öyle bayılır ya.
Bak şimdi ne yapacağım. Bay bay.
Her şeyi oraya koy.
Ne işe yarıyor acaba? Bay bay. Ücretsiz hediye varmış burada bir yerde.
Bize hediye geldi.
Bas bakayım ne oluyor?
Ne verecek?
Woo!
Para mı?
Hediye geldi.
Oha bu bizim.
Sünger Bob mu?
Çok güzel. İçinde ne var?
Bilmiyorum ki.
Ücretsiz hediyelerimiz geldi. Gidiyor.
Ücretsiz içinde bir şey yoktur bunun, ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Aç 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 aç. Bunlar ya atmasana belki.
Şöyle hepsini alamıyor mu? Burada ne olduğunu ben anlamadım bu arada.
Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben anlamadım. Posta gibi bir yer bak. Ha, kargo falan mı gönderiyoruz acaba?
Aa motor. Aa evet.
Evet bak paket falan yazıyor. Bence posta burası.
Hadi git. Hadi git. Lan gitsene. Allah kahretmesin seni.
Motor çok tatlı. Güneşe bakar mısınız?
Çalışmıyor da. Bozuk lan bu kargo.
Kargoda niye kimse çalışmıyor? Çünkü kargocuyu çöpe attın.
Aa beyaz. Ana az önce ben attığım kargocu muydu?
Ya kargocuyu çöpe attın. Nasıl çöp?
Ben ne bileyim abi. Oyunu ilk kez oynuyorum. Oyunu bir araştırıyoruz hem de. Şu an bakıyoruz nelerde ne var. Tiyatro salonu sanki. Tiyatro salonuna bir gidelim bakalım.
Tiyatro izleriz.
Olur. Burası bir dünya bu arada. Bizim dünyamız.
Sinema sinema. Hadi el ele film izleyelim mi?
Ay çok güzel.
Şu an ne yapmak istiyorsanız gerçek hayatta gelin bu oyuna girin arkadaşlar.
Sen çöp atabiliyor musun?
Arkanıza yaslanın şöyle. Sinemaya mı gidiyorsunuz? Alışverişe mi gidiyorsunuz?
Ana tiyatro salonu burası.
Hadi. Beraber izleyelim.
Hadi gel bakayım sen şöyle. Şuraya otur.
Ama kim oynayacak? Biz oynayıp kendi kendimizi mi izleyeceğiz?
Sen de buraya otur. Şurada bir kişi daha vardı sanki, yok muydu?
Mısır alsana bize.
Gel lan buraya. Müziğe katıl biraz. Konser ver bize.
Evet siz hadi konser yapın da bir sürü oturup izleyelim yani. Boşuna mı geldik buraya, para verdik, girdik tiyatro salonuna, o kadar para vermişiz yani.
Bildiğim var ya, şey yaptım.
Yaptıkları müzik çok güzel.
Konser salonu yaptım burayı.
Yaptıkları müzik çok güzel bu arada. Biz bir grup oluştururuz da müzik grubu kötü olur mu?
<laughs> Haha, çok iyi olmadı mı?
Bizim karakterimiz nerede? Kendi karakterimiz nerede?
Bebeğin ağlaması bile güzel değil mi? Bomba mı lan bu?
Bebeğin ağlaması da bir şey katıyor fark. Bomba patlayacak.
Hazır olun. Patlayacak galiba.
Korkuyorum.
Hepsi havaya uçuyormuş.
Çok havalı bir grubumuz oldu bence.
Çok güzel oldu. Gerçekten güzel, eğlenceli oldu. Aha!
Bence de. Çok tatlı birisi geldi. Hadi sen de şarkı söyle bize. Mikrofonun da var, şarkı söyle. Giymedi.
Giydi işte. Burada ninja kıyafetleri falan var bu arada.
Çok yakıştı.
Bir rock grubuysanız arkadaşlar gözlük takmanız lazım.
Çünkü sahneye çıkıyorlar ve sahne kostümü hepsi, farkındaysanız çok güzel kıyafetler hazırlamışlar. Konsere hoş geldiniz. Bilet parası, bilet parası, bilet parası yerine herkes şu an bir like atsın videoya, tamam mı?
Çok güzel bir konser değil miydi?
Herkes bir like.
Çok iyi konser değil miydi arkadaşlar bu arada?
Çok güzel bir konser verdik size.
Evet, efsaneydi bence de. Başka gitmediğimiz neresi kaldı?
Bir like hak ettik bence.
Burası bizim evimizdi değil mi?
Evet, evimize geldik şu anda.
Evimize geri döndüm şu anda. İlk başladığımız yere geri geldik.
Balkonumuzda biraz oturalım ya. Ay evim çok güzel. Şu yatakta uyumak istiyorum.
Çok güzel evimiz var ya. Şu manzaranın güzelliğine bak. Bu bizim kedimiz mi?
Manzaraya bakar mısın? Atma bak.
Yok, atmayacağım. Şöyle tutturacağım. Düşünce sesi geliyor ama. <laughs> İstediğimi aşağı atabiliyor muyum böyle?
Nasıl ya? Birinin kafasına gelecek. En üst katta oturuyoruz.
Evde hiçbir şey bırakmayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar en üst katta oturuyoruz. Manzaramız çok güzel. Ama Mehmet evimizi birazcık dağıtıyor.
Evet bu arada gerçekten. Buzdolabını alamıyorum değil mi? Kedinin üstüne düştü galiba arkadaşlar.
Kedinin sesi geldi.
Ay kırıldı. Bunu atamıyorum ama.
Balkonumuzdaki ışıkların tatlılığına bak.
Aa, bizim rock grubu.
Arkadaşlarımız geldi. Hoş geldiniz. Hadi bir konser verin şurada bize ya.
Bir saniye. Aynen öyle. Bir hatta videoyu böyle bitirelim.
Hadi evimizde konser. Evimizde parti yapalım mı?
Aynen.
Evde parti yapıyoruz. Toplanın gençler. Hepiniz bizim eve. Hepiniz bizim eve.
Otur sen kanka buraya.
Çok güzel.
Çok havalısınız bu arada. Sen de şöyle otur.
Gerçi bir sürü arkadaş geldi. Bu ne?
Evet. Bizim tekerlek... Ben bunları çöpe atmıştım ama hepsi geldi işte.
Oha!
Demek ki hiç kimseye bir şey olmamış arkadaşlar. Hepiniz bana kızmış olabilirsiniz belki.
Kedimiz gitti ama.
Evet, kedimiz birazcık bir şey olmuş olabilir. Sadece kedimize bir şey olmuş olabilir.
Kartondan kedimizi niye gönderdin? Kartondan kedimiz vardı ya. Hayal gibi ya. Hayal gibi olan bir şey aşağı attın. Bakar mısın? Kafedeki çocuk bile gelmiş.
Arkadaşlar evet, kafedeki çocuk da geldi de bir şey söyleyeceğim.
Kafedeki garson gelmiş. Ve daha bir sürü arkadaş geliyor.
Bir sürü de ev partisi yapacağız.
Evet!
Öyle bitiriyoruz videoyu.
Ev partisine hoş geldin. Daha bir sürü arkadaş. Her yere insan doldur. Her yerde arkadaşlarımız olsun ve parti yapalım. Hazır mısınız partiye? Parti başlasın.
Partimize hoş geldiniz.
PlayStation oynayalım. Mısır yiyelim. Film izleyelim. Çalalım. Göbek atalım. Pijama partisi yapalım. Akşam da hep beraber burada böyle bir yere kıvrılır uyuruz ya. Evimiz geniş, hepinize yeter.
Ama davulcuyu getirmemişiz.
Neden getirmedin?
Ben davulcuyu da istiyorum. Burada bekleyin, geliyorum. Ben gidince burada kaydediyor mu bu? Kaydetti bence, öyle kalacak.
İnşallah.
Bir saniye. Gerekirse yeniden yaparım. Hiç problem değil. Davulcuyu almam lazım.
Davulcu önemli. Davulcu olmazsa olmaz.
Davulcuyu alıp geliyorum. Tabii davulcu olmazsa ritim olmuyor. Aynen bak.
Davulcu nerede? Bunu oraya...
Ama davulcuyu almamış. Davulu almamış daha doğrusu.
Davulu nasıl götürebiliriz oraya?
Bebeği de alamamışız.
Bebeği de alalım.
Bir saniye kanka. Sen sincap gel bakayım, şu davulu alabiliyor musun?
Davulu al ya eline.
Alamıyorum davulu. Neyse, yapacak bir şey yok. Partimizde davul olmayacak. Yapacak bir şey yok.
Ama davulsuz Parti mi olur?
İnşallah partidekiler dağılmamıştır.
İnşallah evde kayıtlıdır bu arada. Hepsi bizi bekliyor. Hadi partiye başlayalım.
Yani biraz davulsuz boş bir parti oldu ama.
Müzik var.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çok eğlenceli güzel video oldu bence.
Aşırı eğlendim ben gerçekten.
Bu tarz videoların devamı ve serinin devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Daha farklı oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hepiniz çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.